Ne oluyor ya, birden çıktın öyle dışarı?
Bir şey yok ya, ne olacak şey. Darlandım öyle, çıktım yani, takılma sen.
Bu isteme işleri sana göre değil, ha?
Değil ya vallahi hiç.
Ama amcamlar da yani. Dünden razıymış maşallah, hemen öyle hop diye veriverdiler kızı.
Vallahi billahi ya. Yani ne yapacaktı ki adamlar neticede? Atalan Üsküdar'a geçmiş şimdi. Vermesen ne olacak, ne yapacaksın yani?
Ama yani yine de bir bekleyelim, bir durum bakalım falan deselerdi, hemen vermeselerdi.
Sebep?
E kız evi naz evi.
Ne nasıl kızım, evli ya bunlar.
Doğru ya, orada da bir tuhaflık var ha, ben orayı anlamadım. Garip değil mi?
Yemin ederim bak sen de mantıklısın benim gibi. Benim hoşuma gidiyor böyle insanlar görünce. Bak babaannem boşu boşuna söyleyecek kadın değil bunlar. Kadın haklı yani.
Peki bunlar ne zaman evlendiler?
Geldiklerinden beri. Buraya evli geldiler ya. Buraya geldiklerinde evliler.
Hı.
Sen niye bana bunları soruyorsun ya? Sen Yasemin'e sorsana. Kuzenin değil mi Yasemin senin?
Soracağım Yasemin, soracağım da hep amcam yanında. Şimdi pot kırmayayım diye öyle ortada sormayayım dedim. Bir de sen yakın arkadaşı gibi duruyorsun. Sana sorayım dedim.
Kırmazsın poto. Olmaz bir şey. Şey yapma sen, ben havamı aldım geçiyorum içeri.
E geç bakalım, tamam. Geç. Hadi bakalım, geç bakalım. Bir şeyler oluyor mu? Neyse. Aldınız mı kızı, gidiyor musunuz?
Eh kızı aldık, işimiz bitti artık. Daha fazla da rahatsızlık vermeyelim.
Hadi bakalım.
Aa, efendim neyse, ben yarın akşam hepinizi yemeğe almak istiyorum.
Çok iyi olurdu Gülriz Hanım. Ama biz yarın dönüyoruz. Başka zaman inşallah bir daha geldiğimizde.
Ya.
Aa, ben şimdi dünürlerimi ağırlayamayacak mıyım? Erteleseniz.
Efendim çok bile kaldık. Bahçemiz var, çiçekler var. Kurumuşlardır.
Ya.
Kururlar.
Peki tamam, siz bilirsiniz. Israr etmeyeceğim o zaman.
Ama biz sizi Balıkesir'e mutlaka bekleriz. Hep beraber.
Tabii tabii, ilk fırsatta. İlk fırsatta. Teşekkürler. O zaman hayırlı olsun. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yürü kız.
Sağ ol, sağ olun. Halacığım, ben de sana arabaya kadar eşlik edeyim.
Aa yok, gerek yok Ateş'cim. Ben yürümek istiyorum biraz.
Peki.
Ben de şu tarafa doğru yürüyeceğim isterseniz.
Olur.
Tamam o zaman. Yalnız ikinize de çok teşekkür ederim. Yani gerçekten aile böyle bir şeymiş demek ki.
Sen iyi ol.
İyi tamam hadi.
Hadi evlat hadi. <laughs> 40 yıl düşünsem böyle bir şey yapacağım aklıma gelmezdi.
Hayat garip şey değil mi?
Evet yani hiç yaşamadığım şeyleri yaşadım. Yani bir an ne düşündüm biliyor musun? Sanki her şey yolunda gitmiş ve biz bir aileymişiz. Gerçekten kendi çocuğumuz için oradaymışız gibi düşündüm.
Ben de öyle hissettim. Yani hatta o kadar heyecanlandım ki elim ayağım birbirine dolandı. Ne diyeceğimi şaşırdım.
Ah be Gülriz. Kocaman bir hayat vardı önümüzde. Hem kendimizi hem birbirimize heba ettik.
Hala var.
Sen yani biz yeniden mi?
Emin bizim paylaşacak, yaşayacak daha çok şeyimiz var. Ben buna varım. Herkes karşıma almaya hazırım. Hiç kimseden korkmuyorum. Sen?
Sen yanımdaysan hiçbiri umurumda değil. Hepsi birden gelsinler. Bir daha kandıracak değiller ya.
Ya gerçek aşksan?